Umarım hiç olmazsa şimdi yiyebileceğim. Hmm. Fakat yavaş yemek de zor olacak. Neyse ki hızlı yemekle başaracağım. Hadi kızlar.
Aha.
Bu burger bayağı iyi görünüyor. Tamam, ağız tadıyla yemeye deneyeyim. Suzy çok yavaşsın. Düşünüyor musun? Böyle gitse hiçbir zaman bitmeyeceksin. Tamam ya, yardım edeyim. Artıkları alayım. Yeni tadına varmıştım. Kalanı nerede? Mary, kesin senin haylazlığın. Ben sadece sana yardım etmek istedim. Pardon, vaktim yok. Kocaman leziz burgerim beni bekliyor. Beni de. Bir kola şişesi de. Bakın, şimdi ben burger yemek hızında dünyayı korkutacağım. Böyle bir şey beklemiyordum Kate'den. Bitti. Üstünden kola içmek kaldı. Muhteşem bir tat. Oley! Sonunda şansım getirdi. Hızlı yiyeceğim. Ama ben kaplumbağa gibi.
Oh.
Oh hayır, pis kokulu balık.
Ew.
Çok iğrenç. Hiç bu hızda yiyemem şunu. Ve çok pis. Sanki tutkal sürmüş. Hayır, yapamıyorum. Çekin önümden şunu.
No.
Kusacağım şimdi. Neden bu böyle büyük? Aman tanrım. Mary, nasıl yapıyorsun şunu?
What?
Çok da kötü değilsin. Uzmandan öğrenin. Korkarım sendeki gibi olmayacak. O zaman bir kokteyl yapalım. Balığı blender'a atalım ve karıştıralım. İşte bitti. Bu güzel kokulu içkiyi birkaç saniye içeceksin.
Mmm.
Çok leziz, buyur.
No.
Ama ben istemiyorum. Baksana, hoşuna bile gitti. Hiç de bile. Be, neredeyse boğuluyordum. Oluyor bazen.
Yeni ikram için hazırım.
Wow.
İyi ki tez yiyebilirim. Orta hızda kötü değil. Çok yavaş. Hiç beğenmedim.
No. Mm-mm.
Acele etmemeye öneriyorum. Ne istiyorsun Mary? Hadi tüm çipsleri bir tabağa koyalım. Şunu atalım. Geri kalanını koyalım. Bir şeyler eksik.
Uh, no. Wow.
Neden yaptın bunu?
Mm.
İşte bu yüzden. Ağzınızı iyice açın ve zevk alın.
Huh.
Ama benim çipslerimden bana düşmedi hiç. Sonunda bir dilim olsa da tattım.
No.
Yavaş ya. Tutamıyorum. Aa! Galiba kimse çips çığının altında kaldı. Ben beğendim. Yuhu! Yine tez yiyebilirim. Uf ya, yine bir şey yok. Niye ki? Yeni bir yemek geldi. Soslu makarna. Orta hızda yemeye çalışacağım. Bitti. İstemiyorum artık. Neden başlayayım acaba?
Ah.
Tamam. Burrito yapayım.
Mm.
Böyle yemek daha rahat. Hmm, görgüsüzlük.
Ooh.
Hmm, çok güzel. Kate, şimdi senin sıran. Hadi bakalım, galiba uzun olacak. Vay, nasıl uzun bir makarna. Acaba nereye gidiyor? Bu kim? Kate mi? Anlamıyorum, nasıl buraya geldi? Ben de anlamadım. Kate, ne yapıyorsun burada? Pardon, makarnamı yemeliyim.
Huh.
Sormadan girmek medeniyetsizliktir.
What?
Biraz kaldı. Sonu nerede bunun? Oh hayır, bu bir çöplük. Mary bu pisliği bana yaptı. Şimdi göreceksin. Çöplükten makarna çok komik. Sen de tat bakalım. Vay be, galiba Kate gerçekten kızdı.
Afiyet olsun.
Oo.
Sonunda hızlı yiyebileceğim. Vay be, pasta geldi. Çok leziz görünüyor. Ben başlıyorum. Hmm, çok güzel. Nutkum tutuldu. Baksana, ben de istedim. Bekle biraz, önce ben. İnan bana birkaç saniyeye bitirebilirim bu pastanı. Her zaman tatlıların içinde yüzmek istiyordum. İştaha bak sen ya.
Oh.
Kate'in böyle tatlı seven olduğunu bilmiyordum. Ne bakıyorsunuz? Ben iyiyim. Bitirdin galiba. O zaman ben başlıyorum. Yavaş yavaş kremanı deneyeyim. Biraz daha. Şimdi biz sana yardım edeceğiz. Hızlıca bitirmeye.
Oh.
Hey, pastam nereye gitti? Çok yavaş yiyordun. Yardım gerekiyordu.
Mm-mm.
Bir de kendinize arkadaş diyorsunuz. Sonunda hızlı yiyebileceğim.
Hmm.
Hepinizi öteceğim.
Oh.
Yine ben salyangoz gibi yiyeceğim. Hayır ya, brokoli.
Oh.
Tamam, tadalım bakalım. İğrenç. Galiba Suzy beğenmedim. Sanırım ben de sevmezdim bunu.
Okay.
Neyse, yavaş yavaş ısırım. Belki daha kolay olur. Böyle gitse yüz yıl doğrayacaksın şunu.
Ew.
Korkmayın, sabırlıyım. Baksanıza nasıl güzel oldu. Şimdi biraz sos ekleyeyim. Bu gerçek bir aşçılık mucizesi. Güzel, leziz ve sağlamlı. Denemek zamanı.
Mm-hmm.
Güzel demekle acele ettim. Bu iğrenç bir şey. Çabuk sos lazım bana. Şimdi ben de korktum denemeye.
Mm-hmm.
Bence brokolinin parçalara bölsem daha kolay olacak.
Mm-hmm.
Elektrik süpürgesi gibiyim. Yolumda ne varsa süpürüyorum. Ay! Galiba tıklandı. Pardon, bilmeden oldu. İyi olmadı sanırım. Bugün şans benim tarafımda.
Hmm.
Bakacağız.
Mm.
Hmm, anlamıyorum. Güller neyimize? Ben de. İğne gibi. Tadalım.
Okay.
Emin değilim ki beğeneceğim. Ama neyse. İğrenç. Doydum, teşekkürler. Senden sonra denemek istemedim. Daha da yapsam ne olur acaba? Bakalım. Ne alındı? Brr, bu da kötü. Ama bence güzel el kreması oldu. Şimdi yüzüme de yakalım biraz. Galiba derim yumuşaldı. Ben ne yapayım? Uf, tamam. Oldu olmadı. Deneyeyim. Vay be. Susie'nin çelik gibi sinirleri var. Ve dişleri. Yapamıyorum artık. Gerek yemezdim şunları.
Oo.
Ama çok şirin resim oldu. Tamam. İyi galiba.
Vay canına pizza. Neli bu acaba? Hadi bir bakalım. Çikolata gibi kokuyor. Şahane olmuş. Sende ne var? Düşündüğüm gibi sakızdan pizzam var. Eminim çikolatadan çok daha lezzetli. Bu arada harika kokuyor. Ne kadar tatlı. Parmaklarını yersin. Dünyada daha iyi bir şey yoktur. Bu tattan deliriyorum resmen. Ben de bunu hemen düşündüm. İyi yemeklerden hiçbir şey anlamıyorsun Jess. Böyle bir pizzadan kopmak imkansız. Onu sonsuza dek çiğnemeye hazırım. Hmm, süper. Şimdiye kadar denediğim en lezzetli sakız. Ay, baloncukları tamamen unutmuşum. Bak nasıl yapabiliyorum. Harika, bu çok eğlenceli. Sana yemekle ilgili çok şey bildiğimi söylemiştim. Bu arada bir dilim pizzayı bir pipet gibi sarsan ağzınıza mükemmel bir şekilde girer. Not alın. Pekala, elinde hala biraz kalmış. Son anların tadını çıkarmak istiyorum. Bu pizzayı her zaman hatırlayacağım.
Sanırım bitti.
Lanet olsun. Neden bu kadar hızlı?
Tüm iyi şeyler bugün sona erecek. Lezzetli bir şeyler denemek için benim sıram. Eminim çikolatalı pizza harika bir şeydir. Kesinlikle buna bayılacağım.
Ben de onu denemek isterim. Sanırım bir dilim alırsan Jess hiçbir şey fark etmeyecek.
Eminim bu kesinlikle sakızlı pizzadan kötü değil. Hey, yemeğim nereye gitti? Monica, pizzayı hemen yerine koy.
Ama ben sadece bir dilim almak istedim.
Sana da sakızdan kalanları verebilirim. Hayır, böyle bir değiş tokuş bana uygun değil. Bu sakız ağzında oldu.
Bu kadar titiz olduğunu düşünmemiştim. Ne var ya?
Dikkatimi dağıtmayı kes. Bir sürü pizza daha yemeliyim.
Eğer paylaşırsan bunu birlikte daha da hızlı yapacağız. Yine de başka bir planım var. Yine de istediğimi alacağım. Göreceksin. Eminim Jess böyle sürprizlere hazır değil.
Neler oluyor? Neden yukarı çıkıyorum?
İyi uçuşlar Jess.
Yükseklikten korkuyorum. Beni yere getirin lütfen.
Baloncuk patlamadan önce acele etmem gerekiyor. Hmm, harika. Çok lezzetli. Yine de çikolatayı sakız kadar severim. Yumuşacık, ağzında eriyor resmen.
Harika. Ben artık uzaydayım. Sırada ne var?
Anneciğim, uzaylılar.
Yardım edin. Balonumu patlattılar. Düşüyorum.
Pizza harikaydı. Bayağı doydum. Vay canına, sanırım Jess geri dönüyor.
Yanılmadım Monica. Benim.
Pizzam nereye kayboldu?
Onu gerçekten yedim mi?
Tabii ki hayır. Büyük çikolatalı kurabiyeler. Bu ne şans.
Büyük sakız mı? Süper. Uzun zamandır çenemi iyice çalıştırmak istiyordum.
Geleneklere göre ben başlasam adil olur. Tanrım, şansım yüzüme gülmesine inanmıyorum. Bu kurabiye çok güzel. Onu mahvetmek istemiyorum. Ama tatlılara şımarma arzusu beni aşıyor. Ne kadar lezzetli. İçinde sütlü krema da var. Bu hoş bir sürpriz. Mücadeleye katılmamız ne kadar güzel. Aksi takdirde böyle bir şeyi asla deneyemezdim. İşte sadece bir dilim kaldı. Ne kadar doydum ben. Ama hiçbir şeyden pişman değilim.
Çok komiksin Monica.
Ne gülüyorsun? Çok büyüksün. Biraz dinlenmen gerekiyor bu arada. Anladım. Şişman olduğumu ima ediyorsun.
Ay ama seni nasıl zayıflatacağını biliyorum. Sadece spor yapman gerekiyor. Ne kadar ağır bir bar var. Onu kaldıramam. Çabuk tut Monica.
Bunun işe yarayacağına emin misin? Aslında ben ağırlık taşımaya alışık değilim. Halter benden ağır. Görünüşe göre gerçekten antrenman yapmaya hazır değildi. Şınav yapabilirim. Bak sanırım başarıyorum. Tamam, şimdi bu halter benim için çok hafif. Benim formumu beğendin mi? Kendinin üzerinde kötü bir iş çıkarmadın. Bununla gurur duyabilirsin. Şimdi senin sıran. Bu kesinlikle benim için bir görev. Çok lezzetli bir sakız. Süper. Bunu yemek kesin zor olmayacak. Bak, neredeyse bitirdim. Kötü bir hız değil. İşte bu kadar. Geriye sadece tatlı anılar kaldı. Aslında ikinci parçayı unuttun. Ops, ben sadece baloncuklara geçtim. Ve şimdi tüm yüzün sakız içinde. Onu temizledim bile. Her şeyi atmak zorunda kaldığım için üzgünüm. Dur, bu da ne böyle? Sanırım biri benden sakız çalmış. Monica, kanıtlar beni doğrudan sana getirdi. Neden hep benden yiyecek çalıyorsun? Bundan bıktım artık. Seni bağlayacağım. Bence meydan okumamız gayet iyi gidiyor. Ben her şeyden memnunum. Ya sen? Sakız ister misin? Görüyorum ki hayır. Tamam, onunla kendimle başa çıkabilirim. Bana inanabilirsin. Bu çok lezzetli. Jess, baloncuklara şişirmene gerek yok. Bu senin değil. Hayır, Monica balonun içinde görünüşe göre haklıydı. Beni buradan çıkarın. Of ya, harika. Sanırım yere yapıştım. Ama bu en kötü durum değil. Jess, nasılsın? Neden güldüğünü anlamıyorum. Benim için hiç hoş olmadı. Ama çok komik görünüyor. Vay canına, kocaman bir kavanoz Nutella. Ben memnunum. Bakalım bende ne var? Çok fazla sakız var. Bu gerçek bir hediye. Onları çabucak denemek için sabırsızlanıyorum. Şuna bak Monica. Bunun içinde boğulabilirsin. Bilmiyorum, etkilenmedim. Bu Nutella başka mesele. O çok çikolatalı, süper. Onun içinde yüzmeyi çok isterim. Çok çekici görünüyor. Sanırım bana kaşık koymamışlar. Nasıl yiyeceğim peki? Ellerimle yapmak zorundayım. Neyse, bu daha da iyi. Çok daha lezzetli. Parmaklarından lezzetli yiyecekleri yalamaya bayılırım. Bu çok güzel. Ve hiç hijyenik değil. Iy. Sen sadece beni kıskanıyorsun. Hey, bu ne?
Kendimi tutamadım ve doğrudan kavanozdan biraz denemeye karar verdim. Monica, bunu neden yaptın? Şimdi tüm yüzüm çikolata içinde.
Tüm değil. Bak işte şimdi kesin tüm. Umarım bu kavanozuma bir daha yaklaşman için yeterli olur.
Bana bıyık mı çizdin? Pekala, yalamaya seven bir kedi olduğumu düşünelim.
<laughs> Harika fikir, rahatsız etmeyeceğim. Bu arada kaşık yerine alabileceğim bir şey buldum. Bence bu çubuk kullanışlı olur.
Ne planladığını anlamıyorum. Nereye gidiyorsun?
Acilen dondurucuya ihtiyacım var. Çikolatalı dondurma yapmak istiyorum. Onu bir süreliğine burada bırakacağım. Umarım planım işe yarar. Bunu öğrenmek için beklemem gerekecek. Süremiz başladı. Vay canına, zaman ne kadar hızlı geçiyor. Eh, bu daha iyi. Demek dondurmamı artık alabilirim. Görünüşe göre iyice donmuş. Tam gereken.
Bize ne yaptığını göster.
Gerçekten biraz daha sabırlı olmalısın. Bak neredeyse çıkardım. İşte benim çikolatalı dondurmam. Bence bir sanat eseri gibi görünüyor. Oh, bu ne tat.
Ne havalı bir plan, vay canına.
Ben kendim de çok heyecanlıyım.
Ben de yalamak istiyorum. Hmm, gerçekten lezzetli.
Kendine ne izin veriyorsun Jess? O benim dondurmam.
Biraz denedim ya, ne var? Ne oldu yani?
Durması imkansız. Bu kadar az kaldığı için üzgünüm. Sanırım bunu bir kere de yiyeceğim. Artık çubuğa ihtiyacım olmayacak.
Çöp atmana gerek yok. Madem işim bitti ben başlıyorum. Hadi gidelim. Ben de lezzetli ve eğlenceli olacak. Bu kadar miktarla sakızla başa çıkabilir miyim merak ediyorum.
Her zaman yardım isteyebilirsin. Ben buradayım.
Gücümden şüphe etmek benim kurallarım değil. Eminim başarabilirim. Asıl önemli olan acele etmek değil. Sadece hayattan zevk almak. Tadı almaya başlıyorum. Buna bayıldım. Bu sakızlardan ne kadar inanılmaz olduğunu bir bilsen. Gerçi çenem biraz yoruldu.
Tüm çöpleri bana attığını belirtmek isterim.
Kusura bakma, fark etmedim. Bırak, her şeyi temizleyeceğim. Bir saniye, sadece saç kurutma makinesi gerekiyor. Zor bir şey yok.
Aa, ne hoş bir his. Saçlarım rüzgarda çok güzel uçuyor.
Gördün mü? Sorun olmadığını sana söylemiştim. Ya büyük bir sakız yapmak için saç kurutması makinesini kullanırsan?
İlginç bir plan, denemeye değer.
Başardım Monica. Bunu görüyor musun?
Harika.
Bak ne kadar sıvı sakız var.
Peki onunla nasıl yiyeceksin?
Bir şey buldum ama yardımına ihtiyacım var. Sadece sakızı huniden ağzıma dök.
Monica çok iyisin. Devam et. Tamam, sakız bitti. Kendimi biraz garip hissediyorum. Sanki içeriden şişiyor musun gibi. Evet ve işte böyle baloncuklar ortaya çıkıyor. Jess, hepimiz sakız içindeyiz. Üzgünüm, bilerek yapmadım.